Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Hearts of Iron dört Faşist Fransa serisinin yeni bir bölümüyle sizlerin karşısındayım. Geçenki bölümde Sovyetleri iyice ittirmeye başlamıştık. Şimdi bu bölümde ise artık küçük çaplı devletleri, aramızdaki o küçük çaplı devletleri halledeceğiz. Zaten bizle girebilecek tüm Allies devletleri savaşa girdi. Diğerlerinin de girmesinde bizim için hiçbir sakınca yoktur. Bu yüzden İsviçre ve Lüksemburg'u halledeceğiz. Oradaki askerler basılsınlar. Moskova dağlarında çiçekler açtırmaya devam ediyoruz. Onlar da devam edecek. Şu anda saldırılarımız tüm hızıyla sürüyor. Ee, Afganistan taraflarından açtığımız cephe de bayağı başarılı oldu. Kafkas cephesi de bayağı başarılı oldu. Şu anda ilerliyoruz ciddi anlamlarda. Harbiden yani adam bizi tutamıyor. Bu cepheleri açmamız iyi oldu. Çünkü mesela normal bir oyuncu cephe açsı, cephe açılsa onun savaşında gider oraya yeteri kadar asker gönderir. Mesela yirmi dört gönderir, anladın mı? Ama bu Sovyet gidiyor abi, yüz asker yolluyor oraya. O bakımdan Sovyetler harbiden bayağı kolay yenilen bir devlet. Şuradan devam edelim artık. Güzel abi. Vallahi da bu saatten sonra tutamaz. Uçağı kaldı mı bilmiyorum ama şu an sahada kaç uçağı varmış? Sahada iki K uçağı var. Bizim sahada kaç uçağımız var? Bu arada bu yerleştirdiğimiz uçakları gösteriyor artık. Ee, şu anda şeyde yerleştirmediğimiz uçakları göstermiyor. Benim anladığım o dört nokta sekiz K uçağımız var bizim yerleşmiş olan. İyi. Askerleri koy abi. Artık hatta uçakları şöyle paşalarımıza verelim ya. Şöyle ver hocam şunu. Mesela bunu buraya ver. Zaten adamın bize direnebilecek fazla bir şey kalmadı artık. Gözcü uçağı veriliyor mu diye merak ediyorum. Veriliyormuş. Güzel bir şey o. Tamam. Hatta daha da fighter yerleştirebiliriz. Hatta koyabildiğimiz tüm uçakları koyalım abi. Yani zaten bizimkiler üretiyor abi. Abi hayvan gibi üretiyor. Reli-, Reliability'yi bayağı arttırdık. O reliability'den dolayı bayağı bayağı üretiyorlar zaten uçakları. O yüzden direkt koyabiliriz abi. Önemli değil. Oğlum bu ne? Bu uçaklar için harbiden koydum mu? Yakalandı. Amerika. Vallahi vururum seni. Amerika yakaladı galiba. Galiba Amerika canımızı yakaladı. Bu sefer biz vuramayacağız. O bizi vuracak galiba. Şimdi kim yakalamış lan ajanı? Kim yakalamış oğlum benim ajanımı? Sovyetler yakalamış. Kim var abi? Ya kimin olduğu... <laughs> Oğlum acaba oluyor mu lan? Kendi şu anda hapiste ama kendini kurtarabiliyor mu diye düşünüyorum. Neyse yolla birini abi. Kim olduğunun önemi yok. Zaten savaş bitti artık. Bu saatten sonra bunun kendini kurtarması için harbiden çok büyük şeyler olması lazım. Ver abi. C serisinde basalım abi. Light tankımız ama medium'dan güçlüdür o. Light tank. Harbi medium'dan güçlüdür. Bakü petrollerini de ele geçirdik. Artık zaten petrol konusunda da biz çok iyi durumdayız. Güzel.
Oo kardeşim hoş geldin ya. Daha yapmaya gerek yok. Bu neyi bizim arttırıyordu abi? Bizde, bizde bir tane şey var, o doktrin basımını bayağı bir arttırıyordu ama ben ona gitmedim hiç, nedense bilmiyorum. Bir tane bir şey olması lazım ya bizim. Land Doctrine, evet, Victor's the Great War arttırıyor abi. Onun için dediğim gibi şuraya gitmem, şuraya gitmek lazım onu şey yapmak için ama o da çok uzun sürüyor be. Vallahi çok uzun sürüyor. Oğlum şu anda biz zaten bir şeye gidiyoruz. Araştırma bitti değil mi? Ver abi şunları. Ver abi ver. Hatta yeni nesil uçaklara basalım ya. Full silahlanalım abi. Yeni nesil uçaklara basılmıyor o zaman top bas. Hayvan gibi indiriyor. Sovyet bu saatten sonra zaten toparlanamayacak. Orası ayrı bir konu. Şuradaki ufak devletleri indirmem lazım benim artık. Lüksemburg'dur, odur budur. Şunlara Justify War Goal at. Yani Norveç'in koruması da yani ne işe yarayacak? Bizimkiler çıkarmayla alır zaten onu. At abi şuna da. seksen beş gün olur olur. Hadi abi. Şunlar da arada orada bir sivilce gibi durmasın. Arada sivilce gibi durmasınlar. Şu anda bizimkilerin saldırı şeyi bitmiş ama yine de saldırıyorlar. Çünkü adamlar zaten agresif modda. Saldırı şeyi vermene gerek yok abi onu. Adam zaten agresif modda olduğu için direkt patrikütleri indiriyor her şeyi. Türkiye sen o zaman böyle biraz daha baskı kuralım. Hatta şöyle bunu da ver. Azalır onlar birazdan. Umarım. Al abi istersen al. Ben, ben karışmıyorum. Şey verirse al. Yani ikiniz de benim müttefikimsiniz. Çekoslovakya daha güçlü ama ikiniz de benim müttefikimsiniz. Sen istediğini alır. Onu kendi aranızda halledin. Beni bulaştırmayın abi. Beni bulaştırma onu. Hadi abi şuradaki cephe artık bir şey yapsın. Agresif saldırıyorsunuz değil mi? Cephe bir birleşsin ya. İşte bu. Oradaki cepheyi de birleşecek. Sovyetler bu saatten sonra <laughs> öleceği zamanı bekliyor. Yalnız Polonya da hayvan gibi oldu ha. Fabrika sayısı bayağı artmıştır. Baksanıza abi adamın. Şöyle göstereyim. üç ay değil de savaştan önce bunun kırk iki, şimdi seksen iki. Bizim ne kadar artıyor abi fabrika şeyimize bakarsak? üç yıl içerisinde bin dokuz yüz otuz dokuzda yüz onmuş. Şu an üç yüz doksan üç. Ve biz yani Sovyetlerden pek fazla bir şey de almadık yani. İtalya'ya bakmak istiyorum abi. Biraz şunlara bir bakalım. İtalya yüz altmış bayağı iyi lan İtalya. seksen dörtmüş. Güzel gelişme. Ama Amerika'ya daha çok bakmak istiyorum. Amerika dört yüz on altı olmuş. iki yüz otuz sekizmiş. Vay anasının nikahı. Amerika hayvan gibi bir devlet abi. Japon Tibet'e ele, şey Çin Tibet'e ele geçirmiş.
Japon'un ilerlemesi durdu büyük ihtimal. Yo, daha da ilerliyor Japon. Japon'un kaç fabrikası olduğuna bakamıyoruz. Onu şey yapmadığımız için, ajan koymadığımız için.
Écoutez.
Şöyle yapalım hocam bunu. Şu adamı da buna koy. Şöyle bunları halledelim hocam.
Aux ordres.
Al abi, bu da buraya geçsin. Daha şuradan şunu ver böyle. Heh, şimdi oldu.
Paré.
Şunları sil abi. Sıfırdan düzenle ve saldır. Zaten bunlar düzenlenirken de saldırır abi. Direkt patır kütür. Ne var ne yok indirin hocam. Dizilin ama yani. Böyle kötü gözükmesin. Şurayı kapatabiliriz. Şurayı da kapat abi.
Attention.
Senin saldırı şeyini biraz daha genişletelim. Onu bitirdikten sonra bunu devam edersin. Güzel. Amerika'yı almak gibi derdim yok. Almayacağım abi Amerika'yı. Harbiden o adam bizi uğraştırır bayağı. Tam da buna bakacaktım ki halledilmiş abi. Tam da diyordum Lüksemburg işi ne oldu?
Aux ordres.
Halledilmiş. Hiç general vermeye gerek yok abi. Bizim askerler direkt kendi mahallesine giriyormuş gibi girsinler.
Attention.
Hah. General falan vermeye gerek yok hocam. Al. Al abi. Al hocam al. Al. Bu arada hala Allies'ın başı ilginç bir şekilde Meksika. Amerika almadı hala. Tuhaf. Hala Meksika abi adamların başı. Sana da gerek yok. Aslında sana gerek var general vermeye de neyse. Vermeyeceğim abi. Boşuna hiç uğraşamam onunla.
Écoutez.
Hadi lan vereyim hadi o kadar da adama. Adamı o kadar da küçük görmeyelim abi.
Écoutez.
Küçük düşürüyoruz böylece devletleri. O kadar da küçük düşürmeye gerek yok.
Attention.
Al hadi. Mahalleden iki tane abimizi şuraya general olarak atayalım. Hadi bakalım. Buradan araştırmamızı yapabilir miyiz? Aa, şunu biz unuttuk biz. Devam et abi şunu. Ee, buradan Suicide Please yapayım da yakalandığında direkt intihar etsin bunlar ya. Uğraştırıyorlar sonra bizi. Direkt intihar edin abi yakalandığınızda valla. Romanya ne durumda? Romanya'ya bakmak istiyorum abi. Romanya altmış sekizmiş şu an. Ee, başladığında yirmi altı. Abi en çok geliştiren kendini Romanya olmuş galiba. Oo, buradaki cephe de birleşti. Buradaki cephe de birleşti. Güzel güzel. Güzel vallahi güzel. Hala teslim olmuyor ama ilginç. İlginç. Abi normalde beni biliyorsunuz adaletli olurum dağıtmalarda ama işte bu Sovyet Savaşı'nda adaletli olmayacak. Sovyet Savaşı'nda başından sonuna kadar her şeyi ben yaptığımı düşünüyorum. Tabii ki savunmayı onlar yaptı ama saldırıyla alakalı her şeyi biz yaptık ve kırk dört savaş puanımız var. Hiçbir şey vermeyeceğim. Hiçbir şey vermeyeceğim. İtalya Zambiya'yı şey yapmış, salmış.
Hiçbir şey salmayacağım abi. Hiç kusura bakmayın. Beni alakadar etmez. Paris Kongresi yapalım da abi şu İspanyollara toprak verelim. Paris Kongresi'ni yapalım da İspanyollar da toprak edinsin. Onlar da toprak edinsin abi. Düşeceğim mi artık? <laughs> Hani düş artık kardeşim, bu ne? Vallahi artık düş yani, bir şeyin kalmadı. Biz ne kadar kayıp vermişiz? bir milyon. Bazı vermişiz abi baya. Ya bir de planlı saldırılar yapmadık. Genelde büyük taarruz yaptık. Ya arada birkaç paket attık ama genelde hayvan gibi daldık yani adamlara. Ona rağmen az vermişiz. Şimdi bakın bir de Polonya'ya bakalım. Of. Bak adamın üç ayda üç ayda değil bir yılda yükselişine bak abi. elli beşten doksan altıya. Vay anasının nikahı. kırk üç ama en büyük dediğim gibi yükselten kendine bu. Yani şey olarak katlamaya bakarsak bu. Adam kendini katlamış abi. Bunlar da normal bir yükseliş söz konusu. Yani normal bir devletin yükselişi söz konusu ama bu savaşla alınan bir şey. Mesela bizimki de şu savaşla yaptığımız yerlere bakabilirsiniz. Birden savaş barış, barış yapmışız. iki yüz seksene çıkmışız ama diğerleri normal, sürekli normal artıyor. Yani sivil fabrikalarla bastığımız fabrikalar bunlar. Bir yerde Polonya'ya geri toprakları iade etmişiz. Orada bir azalma var mesela. Onun azalmasının sebebi de o. Sovyet topraklarının hemen şeylerini bir halledelim abicim. Military Governor var. Bunlar düşer birazdan. Ya bu bazı arkadaşlar harbiden şey diyordu, sıkıntılı olacak. Nasıl garnizonları şey yapacağız, insan gücümüz olmayacak, istediğimiz gibi de alamayacağız falan filan diyorlardı. Ama yani harbiden öyle bir şey yokmuş. Çünkü biz siz bir garnizonda sıkıntıya düştüğünüzde müttefikleriniz veya vasallarınız size çok iyi bir şekilde yardım ediyor abi. Biz hiç mesela manpower konusunda sıkıntı yaşamadık ki Fransa normalde manpower konusunda sıkıntı yaşıyor. Şu yere gittiğimizde zaten o şey tamamen çözüldü. Orası değil bu arada. Şurası. Yani biz hiç sorun yaşamadık abi insan gücüyle alakalı şu anki aşamalarda. Ve yakalananlar var. Yakalananlar Amerika'danmış. Şuna bir tane eleman yollayalım artık yani. Ben ajanlara da pek fazla bir şey yapmıyorum. Abi şunu deneyeceğim lan. Zaten yakalanmış biriyle yolluyorum bak. Adam zaten yakala. Ama bakalım ne olacak. Zaten yakalanmış o. Harbiden ne olacak diye merak ettim, onu yolluyorum. Ajanlar konusunda pek fazla kullanmıyorum zaten. Rastgele ajanları yolluyorum ki askerlerini görebileyim diye. Onun dışında da pek fazla bir şey yapmıyorum. Yani izliyorsunuz, görüyorsunuz abi. Tabii kafa yorarak çok fazla şey yapabilirsiniz bu ajanlık meselesiyle ama ya ben düz oyuncuyum abi. Direkt patır kütür yaracağım adamı yani. Benim olayım bu. Finlandiya'ya da girebiliriz aslında. Oradan Norveç'e haddini bildirebiliriz ki İtalya zaten Norveç'e haddini bildirme görevini yerine getiriyor.
Abi limanı tutsaydın iyiydi ama. <laughs> Limanı tutmamışsın, ne olacak? Çıkarma planları çizilmiş. Çıkarmalar daha da yapılacak. Bakalım başka ne çizilmiş planlar var diye. Şurada Kanada'ya kaptırmışız oraları. Mesela şuraları almaya falan niye hiç plan çizmiyorsunuz abi? Şuralara falan plan çizsenize ya. Adamları alın abi orada çıkarma atarak. Yani ben uğraşmak istemiyorum ben çıkarmayla ama siz uğraşabilirsiniz. Ee, Japon'a itmeye başlamışlar. Hadi abicim. Yallah köyüne sen de hocam. Şuradaki bir toprakları da toparlayalım. Hadi hocam hadi. Adam bana saldırıyor bak. Hadsize bak hadsize.
Écoutez.
Hadsize bak hadsize. Oğlum girsenize, niye saldırmıyorsunuz adam?
Bougez-vous.
İtalya kardeşimizi yok ediyor. Siz burada gitmiş ne yapıyorsunuz ya? Adam İtalya kardeşimizi yok ediyor. Siz saldırmıyorsunuz. İtalya'yı yok etsin bana ne abi? İtalya bize zamanında ne sorunlar yaşattı. Unutmadık. Unutmadık, unutmayacağız. İtalya asker getirmene gerek yok abi. Ufak bir ilerleme var sadece. Onları da halledeceğiz birazdan. Sovyet bu bölümde inşallah düşersin artık. Yani rica ediyorum biraz tabii ki.
C'est parti.
Yine senin kararın düşüp düşmemek ama hani düşersen fena olmaz. Bizim için iyi olur.
Aux ordres.
Düş yani. Düş abi artık. Hadi. Hadi canım hadi. Hadi düş abi artık hadi.
Paré.
Sovyet kardeşim lütfen hadi artık bir düş. Bak halkına falan da zarar vermiyorum. Ne patlatıyorum ne gulaklara yolluyorum.
Pas de pitié.
Düş kardeşim o yüzden sen hadi.
Paré.
Bizim ordular da benim <laughs> ilerlettiğim gibi ilerliyor.
Bougez-vous.
Direkt buraya bastım ya. O yüzden paket yemişler.
Écoutez. Bougez-vous.
<laughs> Bas abi, fighter bas hadi bas. Şu an ne bastığının önemi yok zaten de. Bas kafana göre takıl. Evet, İsviçre göç etti. Bu savaş sonucunda İsviçre halkı göç etti abi.
Aux ordres.
İsviçre topraklarından çıkıp Kuzey İtalya topraklarına girmeye karar verdiler.
Bougez-vous. Attention.
Doğru bir karar kendileri için.
Écoutez.
Hadi bakalım. Yine bir yerlerden çıkarmayı yiyoruz. Ne? İngiltere mi? Olmaz o. Bu, bu olmaz. Bu, bu kabul edilemez. Kabul edilemez. Aferin. Başarısız olmuştur inşallah. İngiltere koruyorsundur inşallah adayı. Sonra bir daha bir uğraştırma. Yalnız adamın seksen K silahı varmış. Sen o silahı nereye kullanıyorsun lan?
Gardez vos rangs.
He? Terbiyesiz insan silah kullanıyor. Oğlum savaşmayan bir devlet ne kadar silah var? Al abi şuradaki Afrika topraklarını. Güzel, herkes şey yaptı. Heh. İspanya'da büyütmedi, İspanya'da büyütmedi demeyiz artık. Şuradan var supportumuzu <laughs> daha da arttıralım.
Sovyet on saniye içinde düştüm düştüm bak. Yoksa yapacaklarımı artık halkın düşünür. on, dokuz, sekiz, yedi. <laughs> Oğlum şifreleme kırıldı. Şifreleme kırıldı. Al. Al. Al abi, şunların şifrelerini kırdık. Kullanalım bari. Son, son kez kullanalım şunları. Hadi abi. Şimdi bundan sonraki serimiz Sovyet düştü büyük ihtimal. Bundan sonraki serimiz büyük ihtimal Sinkiang olacak. Yani Doğu Türkistan yapacağız. Abi dediğim gibi kimseye burada hak vermeyeceğim. Yani vermeyeceğim abi. Ya da vereyim lan, hadi. Hadi acıdım bak hadi. Şu Polonya'ya şöyle Commonwealth topraklarını vereyim abi. Lehistan, Litvanya olsun. Hadi bak Eflak Boğdan senin eski toprakların. Şuralara veriyorum. Buralar değil ama şuralar senin eski toprakların. Hadi buralara veriyorum. Ya da vermiyorum abi. Oralara da Romanya'yı büyüteceğim. Artık benim toprağa ihtiyacım yok. Senin Commonwealth topraklarını vereceğim sadece. Tarihsel olarak şuralar fazla kaçmış olabilir. Hatırlamıyorum şu anda. Europa Üniversitesi dörtten hatırladığım kadarıyla. Vermeye çalışıyorum. Şurayı da aslında Polonya'ya verebiliriz. Gerek yok. Al abi. Tabii Türkiye'yi Türkiye şeye katıldığı için onunla barış yapamadık. Türkiye ile barış yapamıyoruz çünkü adam şeyde ee, Allies'ta. Rusları burada bırakacağım. Yaşasınlar. Şöyle bir Rus. Hatta Moskova Knezliği yapalım abi şöyle. Ama Moskova olmasın. Verdik mi lan Moskova'yı? Moskova şu aşağısı değil mi? Ha. Şöyle bir Moskova Knezliği yapalım abi. Hadi Yunanistan'da İtalya'nın hakkı abi. İtalya'nın hakkı. O kadar savaştı adam. Onları da verelim abi. Kapıt mapıt yapmaya gerek yok. Şu toprakların alayı İtalya'nın hakkı olduğunu düşünüyorum ve hakkını verelim harbiden şunun. Tamam mıdır hocam? Tamamdır bence. Herkes mutlu, herkes huzurlu diye düşünüyorum. Tabii Türkiye'yi de barışta şey yapsaydık iyi olurdu. Polonya hak ettiğini aldı abi. Japon da direkt Malezya'ya savaş ilan etti. Ulan kuşta bak direkt bana daldı hemen. Oğlum hani Non-Aggression Pact? Hani nerede? Lan vallahi adam değilsin ha. Burada Rus İmparatorluğu kuruldu ve artık seriyi burada bitirelim abi. Daha da oynamaya gerek yok. Yeterince şeyler yaptığımızı düşünüyorum. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. on yedi dakikada kısa bir bölüm oldu ama artık kusura bakmazsınız. Sovyet erken düştü. Benim yapacağım bir şey yok. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca videoları beğenmeyi unutarak bana destek olabilirsiniz. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.